Ben Yeşilbahar İlköğretim Okulu'ndan Suzan Emekli. Ben Mimar Sinan ve Süsleme Kodu hakkında bir proje yaptım. Mimar Sinan 15. ve 16. yüzyıllarda yaşamış bir Osmanlı mimarıdır. Sadrazam Lütfi Paşa sayesinde askerlikten ayrılıp baş mimar olmuştur. Camiler, medreseler, hastaneler, su yolları yapmıştır. Toplam 365 eser vermiştir. Mimar Sinan ilk İslam ve Türk mimarı olarak dehasını fark edip bir otobiyografisini yazmıştır. Yapılar kitabı Mimar Sinan'ın kendi ağzından anılarını içermektedir. Yapılar kitabı Mimar Sinan'ın çok iyi bir arkadaşı olan Sayın Mustafa Çelebi tarafından yazılmıştır. Kitabın üzerinde bulunan fotoğraf Mimar Sinan'ın tek gerçek minyatürüdür. Aslı İrlanda'da sergilenmektedir. Süsleme kodu. Süsleme kodu düzgün çokgenlerin aralarında boşluk kalmadan oluşturdukları süslemedir. Düzgün çokgenlerin kenar sayıları süslemenin kodunu oluşturur. Rüstem Paşa Camisi. Rüstem Paşa Camisi Mimar Sinan tarafından yapılmış hem yapı sanatı hem de tezyinatı açısından Türk sanatının şaheserlerindendir. <clears throat> Bizim için süsleme koduna tam olarak uyan mozaikler yer mozaikleridir. Ayrıca Rüstem Paşa'nın ölümünün akabinde dul eşi Mihrimah Sultan tarafından tahminen 1561 yılında inşa edilen cami, İznik Çinilerinin en kaliteli dönemin tüm motiflerini içeren bir desen kataloğu gibidir. Camide 41 tür lale motifi kullanıldığı söylenir. Bu açıdan cami Osmanlıların laleye verdiği önemi de simgelemektedir. Mozaiklerde kare, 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 yani süslemenin kodu 4, 4, 4, 4'tür. Burada tekrar kare, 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 yine süslemenin kodu 4, 4, 4, 4'tür. Bu sefer burada altıgen, üçgen, altıgen ve üçgen, yani süslemenin kodu 6, 3, 6, 3'tür. Mimar Sinan'dan kalan hiçbir yazılı eserimiz yok. Ancak İran'dan gelen Topkapı Scroll adlı eser var. Bu eser Mimar Sinan döneminde ustalar tarafından yazılmıştır. Ve birçok mimar eserlerinde bu kitaptan yararlanmışlardır. Topkapı Scroll kendi cinsinden olan kitaplardan en iyi saklanmış olanı.